Gel. Gel. Araba geliyor. Gel. Ne yapıyorsun burada? Beni mi bekliyorsun? Alıştı tabii. Güzel surat. Gel kuzum benim. Gel. Kuyruğunu yesinler senin. Gel gel, tamam, devam et. Gel. Yerine doğru gidelim. Bak bak nasıl koşuyorlar, alıştılar bana. Gel. Dik kuyruk. Kuyruğunu yerim senin ben. Gel gel. Gel. Sularınız bitmiş yine. Öyle görünüyor. Gel bakayım. Gel kuzum benim. Yağmur yağacak zaten. Gel. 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 Ne yapıyorsunuz? Ne? Kuzum benim. Güzel kuzum murluyor beni görünce. Güzel kuzum benim. Güzel, güzel oğlum, düzeltiyorum. Boncukla karıştırdım seni. Gel. Ne? Ne? Şş, gri. Gri de alıştı bana. Gri de alıştı. Gri de alıştı. De çok mu özledin? Gel, gel. Gel. Size bakmışlardır. Ben yine takviye yapıyorum buraya gelirken. Yesinler diye, aç kalmasınlar. Yine elimde mamam var. Hadi bakın kuzularım benim. Güzel çocuklarım benim. Hadi. Gel. Gel. Hadi bakalım. Ah. Güzel surat. Gel. Ağzı biraz hasta güzel surat. O kadar iğne yedin, antibiyotik iğnelerini. Yine bir türlü düzelmiyorum. Bir düzeliyorum, bir hastalanıyorum. Dünya kadar iğne yedi ya. 2 aydan beri de yaş mama yiyor. Ara sıra kuru mama yiyor. Gel. Ama ben seni alıştırdım. Bak yaş mamayla hasta olacaksın. Hadi. Şuraya gel, şuraya. Hı. Hepsini yiyin. Güzel çocuklarım benim. Ya buna alıştın sen. Bak bunu. Bak bir yiyorsun bir yemiyorsun ha. Hasta olacaksın, gel. Gel miyoklama hadi. Allah razı olsun, buraya mama getiriyorlar. Bunun ağzı iyileşti de. İğneleri yedi de bu işte bize naz yapıyor. E yok ağzında bir şey. O gün yedin kuru mamayı. Ha oğlum, yedin o gün. Tipini yiyeyim ben senin. Tipini yiyeyim. Mırlamaya bak, mırlamaya. Mırlamaya bak.
Bak yiyor. Beni kandırsan da dolandırsan da gideceğim sana yaş mama almaya şimdi. Hadi biraz, hadi gel numaranı biraz daha dene. Hadi. Hadi. Yağmur yağacak hadi. Hızdan bulut geliyor. Yağmur geliyor. Yağmur geliyor hadi. Hadi yağmur gelmeden hadi. Çabuk gel. Çabuk mamalarınızı yiyin yağmur gelmeden. Markete gideceğim 5-10 dakika dayan. Hadi bakalım. Ne? Bekle burada, geliyorum tamam. Arkamdan gelme. Bekle burada. Bir yere gitme tamam. Gidip markete gidiyorum tamam hadi. Bekle. 6 dakika sonra, 5-6 dakika sonra burada. Tamam. 5-6 dakika sonra. 5-6 dakika.